Hazreti Mevlana ne güzel buyurur. Dünya hayatı bir rüyadan ibarettir. Dünyada servet sahibi olmak rüyada define bulmaya benzer. Dünya malı nesilden nesle aktarılır, yine dünyada kalır. Esas meziyet malı kullanmayı bilmek, bunu ahiret sermayesi yapabilmektir. Yine Şeyh Sadi Hazretleri buyuruyor. Kapına bir garip gelirse elini boş gönderme. Allah göstermesin belki bir gün sen de garip olur, kapıları dolaşırsın. Gönlü yaralı olanların hatırını sor, onlara bak. Belki bir gün sen de o vaziyete düşersin. Sen ki bir şey istemeyin kimsenin kapısına gitmiyorsun. Buna şükrane olarak kapısına gelen yoksulu kovma, onu surat asma, onu bilakis tebessümle karşıla. Yine burada şunu da Sadi Şirazi şey yapar. Birisine iyilik ettiğin zaman bir gurur, bir kibir gelmesin, ben efendiyim, o bana muhtaçtır diye büyüklenme. Zaman kılıcı o muhtaç kimseye vurmuş deme. Zira vuran kılıç henüz kınına girmemiştir. Mümkün olur ki o kılıç bir gün seni de biçer buyuruyor.